Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Çamlıca Kulesi'ne geldik. Bugün benim ilk videom. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Adım da Elif Yaren. Şimdi sizlerle beraber Çamlıca Kulesi'ne çıkacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi bu gördüğünüz Çamlıca Kulesi'ne çıkacağız. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, burada da çiçeklerimiz, güllerimiz var arkadaşlar. Çok az kaldı. Tam yanımızda Çamlıca Kulesi. Çok güzel kokuyorlar. Evet arkadaşlar, bu da benim canım kardeşim. Güller çok güzel. Pembiş pembiş. Yapay değil hiçbir arkadaşlar.
Mekan gerçekten çok güzel laleler, değil mi?
Evet, çok güzeller. Girişindeyiz, çok heyecanlıyım. Şimdi gidiyoruz. Ve kulenin en yükseğine çıkacağız.
Biletimizi aldık arkadaşlar. Burada toplam 3 tane bilet var. Şimdi gideceğiz, çok heyecanlıyım.
Elif Yaren.
Evet. Şimdi yukarı en üst kata çıkacağız arkadaşlar.
Yuşa da burada değil mi? Yuşa.
Evet. Evet arkadaşlar, buraya 153 metre tamı tamına. Bir de arkadaşlar 34 tane kat var gerçekten. En üstündeyiz. Çıkarken çok fena oluyor insan. Ama çok güzel.
Elif Yaren korktun mu hiç çıkarken?
Çıkarken çok korkuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım giderken nasıl olacak.
Bu manzarası çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Oo. Elif Yaren gemilere falan bak. Evler ne kadar güzel gözüküyor değil mi?
Her gözüküyor.
Arabalar küçücük gözüküyor. Karınca gibi değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Şu
Beğendin mi? Nasıl burası?
acayip güzel.
İyi ki gelmişiz değil mi?
Evet.
Aa, Yuşa da geliyor.
Bak orada uğur var.
Dur şunu.
Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar.
Yuşa sen ne gördün orada? Arabalar mı var orada?
Yuşa nerede? Yuşa bizim arabamız nerede?
Bu var baba, bu var. Ben bizim arabayı bulmaya...
Ha, havuz mu gördün sen orada? Havuz görmüş Yuşa orada bir tane. Evet.
Anne, arabamız nerededir sence?
Bu Elif Yaren baksana adalar bile gözüküyor. Adalar bile gözüküyor.
Gerçekten çok büyük.
Yuşa bekle bekle. Birazdan merdiven çıkacağız.
Oo, Elif Yaren, Yuşa uçuyor. Oo, Elif Yaren de uçuyor. Hadi Elif Yaren çıkın. Hadi. Hadi yapabilirsin, hadi çıkabilirsin. Hadi hadi hadi. Yuşa'ya yardım et, o da gelsin. Elif Yaren düşeceksin, dikkat et. Oo, dikkat et. Gel buraya. Hayır. Oo. Yuşa hayır, düşeceksin, gel buraya. Hayır gel gel gel. Yuşa sen örümcek adam mısın, oraya çıkacaksın? Ha? Hadi dene bakalım. Hadi çıkabilecek misin, dene. Hayır hayır. Olmuyor değil mi? Olmuyor, çıkamıyorsun. Wow, yapıştı. Yuşa bütün İstanbul'a dokunuyor şu anda. Wow, Elif Yaren de. Elif Yaren kucaklıyor. İstanbul'u kucakladı. Elif Yaren İstanbul'u kucaklıyor. Wow.
Evet arkadaşlar, gezdik dolaştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.